Olduk.
Şimdi e, size ilk altıya kalan girişimcileri birazdan tek tek açıklayacağız. E, dün değerlendirme sonucunda en çok yatırım alandan en az yatırım alana kadar böyle bir sıralama oldu ve ilk altı ödüllere boğulacak. Ama öncesinde sizlere on üç projemizi tekrar paylaşmak istiyorum. Çok çok değerli projelerdi. Hepsini saymak istiyorum. Dün sonrasında jürilerle de konuştuk Ufuk Hocam'la beraber. Hepsi kalite, proje kalitesine hayran kaldılar. Hepsi çok iyiydi gerçekten.
Fuat, burada sözünü kestim ama kusura bakma.
Tabii.
Ben de gerçekten tüm proje sahibi arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Dün akşam bazı telefon görüşmeleri yaptım. Programı seyreden bazı sanayicilerimizden, bazı girişimcilerimizden. Biz burada şunun altını çizmemiz lazım. Biz bu on üç tane arkadaşımızla yolumuzu ayırmayacağız. İlk altıya kalmış olsalar da olmasalar da biz onları sanayiciyle buluşturmaya devam edeceğiz akıl fikir buluşmalarında biliyorsun. Bunu fiziki de yapıyor olabiliriz ama o ne zaman olur bilmiyorum. Ee, ama hiç vakit kaybetmeden e, kesinlikle e, sanal alanda da bu toplantıları, birçok e, paydaşımız olan derneğimiz var, sanayi odası var, e, tim var. E, onlarla e, zaten bunun e, omurgasını çizmiştik açıkçası. Geçen sene de yaptığımız gibi on üç arkadaşımızı da biz tanıtmaya devam ediyor olacağız. E, bunu söylemek istedim ben.
Bu çok önemli bir destek.
Kusura bakma kestim seni ama.
Yani çok teşekkür ediyoruz. Ben girişimler adına, girişimciler adına teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Çünkü ister kişisel düzeyde Pınar Hanım'ın diğer paydaşlarımızın ama kurumsal olarak da U T İ B'in, BUTEKOM'un, B T S O'nun bütün diğer paydaşlarımızın network'ü çok kıymetli ve girişimler para istiyor tabii, sermaye yatırım, ama ondan önemlisi müşteri arıyor. Müşterinin kapısını kolay çalmak istiyor. O kolaylaştırıcı network imkanı burada var.
Aynen öyle yani son iki gündür zaten bizim bu programa gelmeyen kalmadı. Yani tekstil dünyasının devleri, kamunun en önemli kurumlarının başındaki isimler, girişimcilik ekosisteminin devleri, herkes buradaydı. Ve şimdi efendim on üç fikri size tek tek anons etmek istiyorum. Ve lütfen eğer ya burada bizi izleyen yatırımcılar ve girişimciler bir önceki yayını U T İ B YouTube sayfasından da izleyebilirler. Bu projeler hakkında daha fazla detay almak istiyorsanız anonsa başlıyorum. İşte finale kalan projeler ve yürütücüleri. Cezeruni projesiyle Hanne Akçakaya. Exibim projesiyle Mahmut Hüdayi Sakarya. Hybrid Position Controller Systems H P C projesiyle Mert Ali Özel.
IoThings Pnömatik Makinelere Yapay Zeka Verimliliği projesiyle Ömer Çetin. İleri Teknoloji Isıtıcı Kumaş projesiyle Ayhan Prepol. Kartelam S M P projesiyle Ali Kaan Hurşitoğlu. Kendi enerjisini üreten yapay zeka tabanlı endüstriyel I O T teknoloji projesiyle Çınar Laloğlu. Moda Fabrik projesiyle Sait Yılmaz. SmartTex üç yüz altmış projesiyle Selçuk Şireci. T-Fashion projesiyle Yiğit Ali Elmas. We Are Basics projesiyle ki biraz önce ödül aldı Cansu Yanık. Yapay ligament biyomalzemelerinin tasarımları, üretimleri, testleri ve endüstriyelleştirilmesi projesiyle Ömer Fırat Turşucular. Ve son olarak zeytin çekirdeği atığı Prina'dan elde edilen doğayı koruyan polimer ile sürdürülebilir tekstil ürünleri ve bitkisel deri üretimi projesiyle Duygu Yılmaz. Ve işte bu on üç tane muhteşem proje, birazdan ilk altıya kimler kalacak öğreneceğiz.